Herkese yeni bir günden selamlar. Bugün çok farklı bir e, yemek kültürüne şahit olacaksınız. Çin mutfağına gideceğiz ama tabii ki bu sefer yalnız değilim. Yanımda çok sevdiğim dostum Esra var. Evet, alkışlarla çağırıyoruz. <laughs>
Kanka o kadar heyecanlandım ki ben heyecandan zıplayarak geldim.
Vallahi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş ilk defa kamera karşısında. Onu da söyleyelim.
Evet.
Bugün ne yapacağız Esra?
Bugün yine homidi gırtlak.
Omega yapacağız ama ne yiyeceğiz?
Biliyorsun ki Suşi.
Şu, suşi.
Sushi.
Suşi diyorum ben, suşi demiyorum. Bugün Çin mutfağında suşi yiyeceğiz, mantı yiyeceğiz ve Çin mantısı yiyeceğiz.
Arkadaşlar Çin mantısı. Ve ben aşırı derecede merak ediyordum yıllardır.
Evet.
Şu an çok heyecanlı, bak elim ayağım <laughs> elim ayağım titriyor.
Şimdi normal kamera karşısında geçtiği için ben biraz rahatım yani. Onu söyleyeyim.
Bir de şey merak ediyorum. Wasabi acı ekşi çorba. E, suşi zaten aşırı derecede.
Evet, evet, evet.
Havyar.
Havyar. Yok canım, havyara hiç girmeyelim, yoksa var ya böyle donla döneriz artık.
Diyor, <laughs> buraya şey koyuyorsun, Recep İvedik'in o havyarlı olan sahnesini kesim koyuyorsun.
O kadar pahalı ki. <laughs>
<laughs> Muhteşem oluyor.
Şimdi arkadaşlar Esra ile birlikte Red Dragon'a gideceğiz. Red Dragon kırk senelik bir işletme burada.
Evet.
Maşallah kırk seneden bahsediyoruz. Genellikle suşi ile meşhur ama Çin mutfağı da var yani, geniş genel bir Çin mutfağı var yani. Zaten biz oraya evet biz oraya gideceğiz beraber seninle.
İzmir'de çok tercih ediliyor zaten orası. Evet.
Suşi yiyeceğiz, acı ekşi çorba yiyeceğiz ve gerekirse çok merak etmiş arkadaş Çin mantısını deneyeceğiz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeyelim dostum.
Kaybetmeden ye.
Hadi gidelim.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yerimize geçtik nihayet.
Nihayet.
Arkadaş yolda gelirken izban arıza yaptı, biraz geç kaldı ama olsun. Canı sağ olsun onun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Çin mutfağı, yani genel Çin mutfağını barındıran menümüz var Red Dragon'un. No. Şimdi ben bunu bir açabilsem. <laughs> Açamadım. Şimdi arkadaşlar birkaç bir şey belirtmek istiyorum hani bilgi olarak. Çin mutfağı diyor ki Sichuan, Hu Yue, Su, Zhejiang, Hu ve Lu yemekleri şeklinde, yani sekiz, sekiz bölgesel e, menüden oluşuyor bu arada bu Çin mutfağı. Ayrıca Esra göstersene suşi menüsünü.
Bu da sadece suşi menüsü olarak geçiyor.
Sadece suşi menüsü arkadaşlar bu. İçlerinden bakacağız böyle çeşit çeşit.
Seçeceğiz.
Mesela bir tane açalım buradan. Şöyle göstereyim size. Esra çok merak etmiş bunu. Buharda Çin mantısını.
Aşırı hem de.
Bundan bir tane söyleyeceğiz arkadaşlar. Hayatımda yemedim. Çok merak ediyorum. Umarım yiyebilirim yani. Sen ne düşünüyorsun?
Ben kesin yiyebilirim gibi geliyor. Çünkü ben her şeyi yiyorum.
Burada bir tane bir şey var. Onu göstereyim sana istersen.
Hangisi oluyor?
Söyleyeceğimiz suşiyi. Evet.
Göster.
Heh.
Sen öyle bir şey söyledin galiba. Şunu mu diyorsun?
Bak şu. Şu.
Çok güzel görünüyor ama bakar mısınız?
Arkadaşlar yengeç, salatalık, avokado şu.
Muhteşem görünüyor.
Bu, bu, bu şekilde altı parçadan oluşuyor.
Güzel yani.
Burada yengeç yiyeceğiz. Balık değil bu. Değil mi? Yengeç.
Şey mi diyorsun sen ya? Somon, içinde somon olur. Onu diyorsun değil mi?
Aynen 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 aynen. Şimdi bu şekilde yani normal bir yemek menüsü var genel kapsamlı. Size en pahalı yemeğini göstereyim mi arkadaşlar? Bak şimdi izle şimdi bak ayılacaksın. Bak dur.
Ayılacağım diyor ya.
Bak dur dur. Dur üç yüz altmış bir şey değil canım.
Maşallah maşallah maşallah.
Dur dur. Bir şey vardı burada, sekiz yüz liralık bir şey vardı. Neydi o ya? Hah burada bak. üç lezzetli yengeç sekiz yüz lira. Bunu bize yesek ölür. Bunu nasıl yeriz? Biz bir ay yeriz herhalde bunu. Bak arkadaşlar şunu <laughs> bak üç e, üç lezzetli yengeçmiş.
Şimdi ısındıra ısındıra, sindire sindire yani.
sekiz yüz T L arkadaşlar. Öf. Neyse bizim bununla işimiz yok. Biz o zaman siparişimizi verelim. Ne verecektik?
Şunun da sahnesini rica ediyorum koyabilir miyiz?
Kaliforniya. Tabii ki.
Rica ediyorum.
Ne için? Ne yapacaksın?
Bununla ne sahneler yapıldığını ben söyleyeceğim ve bu montaja bu eklenecek.
Tamam. Tamam. <laughs> Biz birazdan sipariş e, vereceğiz garsonu çağırıp. Hadi bakalım.
Mantı yazayım mı?
Bir tane çorba, bir acı ekşi çorba alalım mı?
Çorba alacak mıyız öncelikle?
Acı sever misin?
Severim de buranın acısı nasıl olur hiç bilmiyorum.
Ya buranın acısı ne kadar yüksek olabilir acı ekşinin çorbanın abi? Acısı ne kadar?
Normal, fazla acı değil.
Normal. Tamam yiyebiliriz ya. Bir tane ondan alalım. Bir tane e, buharda Çin mantısı. Bir tane de California roll.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Bir şey içer misiniz?
Sağ olun. Bir şey ne içersin?
Ben şu an
Bir gelsin yemekler, ona göre karar verelim. Genelde burada sushi...
California roll değil mi?
Efendim? California roll aynen. Genelde sushi'nin yanında ne içerler abi?
Her şey gider ya. Kola, Fanta.
Kola, Fanta.
Zero gayet iyi olur o zaman.
Zero mu?
Şeker
Şekersiz.
light derdim ama.
Aynen.
Zero vereyim, kola zero.
Zero içelim ya.
Kola zero değil mi tabii?
Aynen.
Bir tane, üç tane. Bir tane.
Üç tane olsun.
Tamam.
Üç tane zero olsun. Aynen. Çorbalarımız gelmiş.
Sen içerideyken geldim.
Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Çok güzel değil mi? Ama çok güzel, çok rahat yani.
Minnoşum.
Yemesi bence daha kolay.
Genelde bunu böyle şeyin altına tutuyorlar ya, böyle şey olmasın. Neyse dur.
Bu arada böyle içerisinde sebze var. Acı ekşi var ve tavuk var. Çin, Çin mutfağının vazgeçilmez çorbasıdır benim için.
Görün, görüntüsü çok güzel görünüyor yani görüntü olarak.
Bir de Çin için galiba. Oo, çok güzel.
Beğendin mi? Yemin et.
Çok güzel arkadaşlar. Ben acı ekşiyi çok severim zaten. Gerçekten Red Dragon başarılı bu konuda ve daha iyisi bence. Hmm.
Hmm, hakikaten çok güzelmiş.
Hmm.
Hı? İçindekiler çok iyi pişmiş, çok güzel olmuş yani.
Vallahi çok güzel.
Böyle çok diri ve güzel duruyor.
Nice olmuş. Nice. <laughs> Evet, suşimiz de geldi. California roll söylemiştik. Abi evet. Görüyor musun? Böyle. En merak ettiğim aslında.
Bir de bir şey söyleyeyim.
Heh. Söyle söyle.
Acıdan duramıyormuşuz.
O bu çok acıdır. Wasabi çok acıdır. Bir de e, bunun yanında da hemen söyleyeyim size olanı. Bunlar normal California roll. E, bu soya arkadaşlar. Bu da zencefil. Öncelikle bir zencefilli, yani zencefil turşusu. Bu zencefil turşusunu önce yememiz gerekiyor. Neden? Ağzımızı bir resetlesin. Hani ağız tadımızı. Ondan sonra e, yanındaki de wasabi. Wasabi de inanılmaz derecede acıdır. Ben bir keresinde bunu e, bana e, eski çalıştığım yerde fıstık ezmesi diye yedirmişlerdi. Öf bak anam ağladı yani, öyle söyleyeyim.
Ciddi misin?
Yemin ederim. Vallahi ekmeğin arasına böyle löp diye sürdüm.
Çok korkunç bir şaka. Çok korkunç bir şaka. <laughs> Bana yapıldığını düşünemiyorum.
Aynen. Evet arkadaşlar, beklenen an geldi. Çocukken yemedim ama şimdi yemek zorunda olacağım.
Yesen ne olacak dedikleri.
Sushi'ye denk geldim. Evet.
Sonunda kavuştuk arkadaşlar.
Evet abi. Şimdi bunu nasıl kullanacağım konusunda fikrim yok.
Şu an şunu yedikten sonra ölsem de artık gözlerim açık gitmeyeceği için.
Bu çöp stick mi bu arada? Ha? Ne bu?
Sitik bu. <laughs> Ne sitik oldu önemli değil.
Stick. Bir şey diyeceğim, kırıyoruz mu bunu? Aa, kırdık.
Kanka böyle yapacaktık. Çat.
Çat.
Benden önce <laughs> görmedim.
Bir şey ben bir şey sorabilir miyim? Bence sessizce şuna bir odaklanalım. Tat, şimdi ben bunu nasıl tutacağımı da bilmiyorum arkadaşlar yani. Şimdi zencefil turşusundan önce bir şey yapalım.
Ne?
Az bir şey alalım.
Ne? Tamam az bir şey alacağım, dur.
Ağzımızı. Bu zencefil turşusu arkadaşlar.
Normalde zencefili sade hiç se-
Hmm.
Şaka yapıyorsun.
Ye ye ye. Mecbur yiyeceğim. Bayağı zencefilli. Zaten zencefil turşusu. Hmm. Bu ağzı resetliyor arkadaşlar suşi yemeden önce. İlk defa suşi yiyeceklere. Araştırmışım da biraz. Nasıl?
Ya arkadaşlar ben normalde zencefili sevmiyorum.
Abi çok heyecanlıyım ben ya, var ya. İlk kim başlasın? Sen başla.
Sen başla.
Sen.
Sen. Hayır hayır asla.
<laughs>
Her şey muhteşem tadıyor kendisi.
Evet arkadaşlar. Soyaya bandırıyoruz bunu. Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Besmele çek. Devam. Çok heyecanlısın. <laughs> Nasıl kokuyor?
Dur biraz daha bandıracağım ben ya. Oyalıyorum şu an seni.
Çok mu acı? Çok mu acı? Çok mu acı? Çok mu acı? Soyadan ötürü, soyadan ötürü, soyadan ötürü. Kanka soya yemeyecektin ya.
Hmm. Hmm.
Ne? Ben o kadar heyecanlıyım ki şu an. Peki benim tutamam mı?
Hmm.
Bu nasıl tutacak?
Hmm. Hmm.
<laughs>
Hmm. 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 Nice.
Dur bir dakika. Ben tutamıyorum. Ya hayır ya, ben oynamıyorum arkadaşlar. Ya ben tutamıyorum. Ben bunu çatalla yemem.
Kız güzelmiş.
Yemin et.
Vallahi. Bir an ama şey oldum böyle bir.
Dur bir dakika. Çekme.
Tribe girdim yani.
İkide bir tutamayışımı çekiyorsun. Güzel mi?
Nice.
Yemin et.
Çok beğendim.
Beni kandırmak için yapmıyorsun değil mi?
Vallahi güzel. Cidden güzel yani.
Peki benim onu tutamamam mı? Ne diyorsun?
Aldın, aldın, aldın. Ben yedireyim mi sana? Yedireyim. Ben yedireyim.
Ay evet, sen yedir.
Ben yedireyim. Tamam.
Çünkü ben yiyemiyorum.
Okey. Çok böyle e, farklı duygular yaşadığım bir şeydi bu suşi. Ama başarılı yani. Mert biliyorum bu işi ha kanka. E, bir ha gayrı.
Mert'e selam olsun burada.
Kızım alamıyorum lan şuna. Aa. Dur. İlk de aldım da güzel. Aha. Hazır mısın?
Evet.
Bence soya bandırayım.
Evet tamam.
Ağzını kocaman aç bakayım.
Tam çok o kadar da değil.
Tamam, bir şey olmaz. Vallahi güven bana bak. Gerçekten beğeneceksin. Hatta şöyle damlamaması için. Şöyle. Bir romantik müzik alabilir miyiz arkadaşlar? <laughs>
Dur.
Hop. Çiğne. Çiğne. Hızlı hızlı çiğne. Bir şey olursa direkt şey yap. Kola iç. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? İyi misin?
Evet, vallahi yerler afiyet olsun.
Şefim teşekkürler. İlk defa denedik suşi. Vallahi billahi ben başarılı ama iyisini söyledim diye düşünüyorum.
Başarılı. İyi. Yani hayır, yemeniz başarılı. Güzel.
Vallahi abi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? O iki bin on ikide bulaşıkçıydım. Ee, bizim abiler suşi yapıyordu. Merak ettim ya, yiyeyim dedim. Yiyemedim bile. Kokusundan yiyemedim. Ama bu direkt yedim vallahi. Cesaret, cesaret yapacaksın ya.
Çok temiz, çok güzel.
Cesaretli olacaksın. Bence genellikle harika.
Yenimi çok rahat. Çok güzel. Hiç yormadı damağımı.
Vallahi mı?
Çok tatlı bir güzel bir tat geldi.
Keyifle yedi arkadaş.
Evet. Hangisi içindeki hangisi bilmiyorum. Çok rahat, çok keyifle geldi ve benim en çok merak ettiğim.
Çin mantısı.
Şunun için merak edip evde delirdim. Çünkü mantı çok seviyorum, yiyoruz.
Evet.
Ee, bunu da aşırı derecede merak ediyordum. Çok heyecanlıyım bunun için de ayrıca.
Gerçekten hani dünya çapında suşi herkes yiyor. Ve gerçekten de e, hani Kendi düşüncem olarak başarılı. Güzel ya.
Şöyle söyleyeyim, bizi boşuna korkutmuşlar.
Evet evet evet.
O şey vardır ya, sushi çiğ balık ve ha, böyle bir şey asla değil, asla.
Yedik yani, gayet de güzeldi. Bir de bunu yapan usta çok önemli. Usta da başarılıydı. Ee, gerçekten güzel. Şimdi e, Esra'nın çok merak ettiği Çin mantısını deneyelim. Şefim e, bu sos neydi acaba? Yanındaki mantı sosu. Normal klasik mantı sosu mu? Yoksa
Batırarak mı yememiz daha uygun yoksa üstüne dökülmemiz mi?
Yok, dökebilirsin yani. Niye?
dökerim mi şefim? Tamam. Okey.
Bana bakacak.
O zaman bu sefer suşi ilk ben denedim. Artık mantıyı da sen deneyeceksin.
Mantıyı da ilk ben mi dedim? <laughs> Tamam.
Arkadaşlar e, bu Çin mantısı. Bu Çin mantısının içeriğinde ne var şefim?
Dana eti var.
Dana eti var. Oo, dana etli Çin mantısı. Ve gerçekten de mantılar çok büyük böyle ya. Harika görünüyor.
Çok doyurucu.
Sosu şöyle bir o yedirelim şöyle. Hmm. Bu da normal klasik mantı sosu. Şöyle güzelce bir yedirdik hepsine. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördünüz. Şimdi bunu Esra'nın tadım <laughs> Esra'ya tadımlattıracağım.
Öğrenmeye çalışıyorum burada.
Esra'ya tadımlattıracağım. <laughs> Şimdi Esra, al bakayım, alabileceğim mi?
Öyle yaparsan alamam ben. Öyle yapar, öyle bir şey yaptın, alamam ben şimdi.
Tamam. Tamam.
Sen al, sen al. Bütün... Belki de bu videoda sonra en çok güleceğim şey şu olay arkadaşlar.
Gel. Bunu direkt güvenle yiyebilirsin canım. <laughs> Hadi. Bu wow.
Yandım.
Hmm. Biz niye bekliyoruz? Sıcakmış bu be. Öldük. Arkadaşlar. Yani çıkar çıkmaz geldik, ağzımıza attık yani, olanlar oldu. Dehşet derecede şey. Sıcak yani. Esra'cığım inan var ya, hiç girmeyeyim şu wasabi olayına ya. Mahvoluyorum sonra. İnanılmaz acı. Az önce biz Çin mantısı yemiştik. Yani Çin mantısı aşırı sıcak olduğu için direkt ağzımıza attık.
Kanka kokusu çok ağır.
Felaket şekilde yandık. Yani inanılmaz yandık.
Ben bunu yemem.
Hadi ucundan ucundan bana bak da ben zaten her şeyi denemişim.
Muhteşem.
Bunu mu denemeyeceğim? Dur arkadaşlar. Şöyle.
Kanka çok kötü.
Ay, ucundan yedik bak arkadaşlar. Ben bunu çocukken ekmeğin arasına sürmüştüm. Siz düşünün yani. <laughs> Vallahi.
Diyor ya öyle, o videoda da söylüyor ya.
Aynen. Şimdi arkadaşlar, öncelikle e, söz hakkını sana veriyorum.
Yemem. Don.
Düşüncelerin restoran ile ilgili.
Kesinlikle e, düşüncelerim. Hangisi için iyi başlayayım ilk?
Başta çorbayla başlamıştık.
Ço- kesinlikle çorba muazzam. Yani en çok mercimek çorbasını severim. Mercimekten sonra kesinlikle acı ekşi çorba. <laughs> Liste top liste. <laughs> E, mantıyı çok aşırı merak ediyordum.
Aynen.
Bu animasyonlardan görüyordum oradan buradan.
Evet.
Mantı on üzerinden on.
Aynen.
E, şu <laughs> sushi e, bin bir türlü e, merak ettiğim sushi tipi vardı.
Suşi'ye ne diyeceksin? Suşi.
Özellikle şu maviliği çok merak ediyordum da şu an herhalde e, şey olmuş.
Mert, e, YouTuber arkadaşım Mert sağ olsun ara hep storylerde paylaşırdı böyle California rolü.
Kalmamış herhalde.
Ondan merak ettim.
Canımız, cancağızımız, Mert'imiz de bugün uyarak bunu aldık.
Hatta onu söyledim.
Muhteşem. Yani muhteşem ön yargıları kırıp da bunu yememiz bizim için çok iyi oldu. Çünkü çok güzel.
Aynen.
Çok güzel ya, anlatamıyorum. O kadar güzel. Çok beğendim. Kesinlikle söyledikleri gibi de değil. Asla değil.
Aynen. Ben konuşuyorum.
İçindeki yengeçten kaynaklı mı acaba?
Galiba. Yani şimdi bir sürü balık çeşitleri var yani. Somon var, ne bileyim. Karides var, yengeç var.
Ben çok severim karides yengeç.
Ben de başlayayım. E, acı ekşi biliyordum zaten. Bizim kendi restoranımızda da var. E, ama çoğu yer gerçekten iyi yapmıyor acı ekşi çorbayı.
Ben yemedim orada.
E, bu içtiğim acı, acı ekşi çorba gerçekten çok başarılı. Acısı ve ekşisi yerinde, orantılı, dengeli. E, onun dışında sushi, sushi'yi de ilk defa denemiş oldum, e, burada Red Dragon'da. E, çok farklı bir lezzet yani. Gerçekten Çin mutfağının çok, e, yani kaliteli ve dünya çapında da yenilen bir yani yemek. Ben beğendim yani, güzel.
Yemem diyenlere gelsin.
Sanırım yengeçten kaynaklı ama le-, yengeç lezzetliymiş. İçerisinde avokado da var. O da çok güzel.
Onu da çok severim.
Böyle ürünler taze. E, sushi de kaliteli. E, Çin mantısına gelelim. Çin mantısı inanılmaz başarılı. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bizim mantıdan daha güzel. Bizim Kayseri mantısından daha güzel yani. Ben onu söyleyeyim yani.
Şimdi burada şey yiyormuşuz blok. <laughs> Ama gerçekten çok iyi.
Şimdi normalde bir tabak dolusu mantı yediğini düşün. O mantını bitirdikten sonra bir şişme geliyor. Şişiyorsunuz. İlk başta lezzetli yiyorsunuz, sonrasında bayıyor sizi. Ama bundan mesela birkaç tane aldın mı keyifle doyarsın, lezzetini de alırsın. Dışı güzel, dışı güzel pişmiş.
Ağır değil.
İçerisinde dana eti var. Dana eti de çok başarılı ve üzerine dökülen sos zaten olay.
Kendi buharıyla pişiyor ya, o yüzden güzel olması.
Evet evet, başarılı yani, çok güzel. Her şey çok güzel arkadaşlar ve inanın denemediğimiz bir ton şey var bu arada yani, e, menüde.
Evet.
E, bunları deneyeceğiz yavaş yavaş seninle artık. Şimdilik biz e, doyduk.
Böyle süreçten sürece. Aynen doy- bu kadardan bile doyduk yani.
Aynen. E, bu arada az önceki mantı olayından dolayı <laughs> özür dileriz. Triplere girdik biraz ama bayağı sıcaktı yani. Attık ağzımıza, yandık.
Şimdi soğukken denemek lazımdı ama işte biz sıcakken bir anda yiyince yandık.
Olsun. Biz merak ettik ya şimdi. Merak ettiğimiz için hemen atlıyoruz zaten. Bu arada konuk olduğun için teşekkür ederim dostum.
Ne demek kanka?
Çok sağ ol. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Beraber çalıştık bir iki aylık süreçte.
Aynen. Belli bir dönem.
Sonra öyle dedi geleyim dedi.
Belli bir dönem.
Ben de gel dedim. Güzel oldu yani. Eşlik ettiğin için sağ ol.
Çok merak ediyordum. Asla kaçırmam yani. Kaçırmadım da.
Hep, hep izliyordu beni YouTube'dan. Şimdi kendi konuk oldu. Bakalım inşallah böyle aynen ilginç restoranlarda beraber seninle artık çekim yaparız.
Herhalde arkadaşımsın o kadar da olacak yani. Aynen. İlginç ilginç yerlere gidersek çok memnun olurum <laughs> çünkü.
Tamam mı? Aynen. Daha farklı böyle.
Bir de kafamda deli sorular. Neden tatlılara beni götürmüyorsun da buraya getiriyorsun diyorum sana şu anda.
Ya şimdi önce yemek sonra tatlı yani, bu genel bir şey yani. Neyse.
O yüzden onu da bir gün ayarlayacağız.
Aynen. Neyse arkadaşlar, biz biraz şöyle bir soluklanalım, sonra devam edeceğiz.
Aynen.
Hesabımızı istedik. Bakalım. Şöyle göstereyim size. Acı ekşi hesap şu şekilde. Neymiş? Acı ekşi çorba elli beş, elli beş liraya geldi. Bu arada Çin mantısı dört adet geldi. altmış beş lira. California Roll doksan lira. Cola Zero'da üç tane yetmiş beş lira. Yani tanesi yirmi beş lira. Ekonomi, sana sesleniyorum. <laughs> Neyse yani fiyatlar uygun bence. Yani bu ekonomi şartlarında uygun.
Şu anki şu anki ekonomi şartlarında ve şu şu an restoran, şu anki restoranta göre çok uygun.
Ha. Tabii canım, uygun.
Yani şu an ondan mevki, restorantın şıklığı, kalitesi olarak bence kanka muazzam iyi.
Başarılı yani, ben gerçekten e, fiyatlar da gayet uygun.
Ya İzmir'de çok geniş yerlerde de hani var.
Evet.
Başka restoranlar da var. Biz sizin için daha en iyisini hani geldik İzmir içerisinde olanı.
Aynen.
Yani burası çok tercih ediliyor.
Ve burayı kesinlikle e, böyle sushi'yi merak ediyorsanız gelip de burada tatmanızı tavsiye ederiz.
Gelmeniz. Kesinlikle.
E, mekanın, ger- mekan gerçekten e, çok hoş.
Çok temiz ve çok güzel. Evet.
Görsel açıdan, e, yemeklerin lezzetli olmasından, ustaların da çok güler yüzlü ve pozitif çalışmasından ötürü ben çok beğendim.
Evet.
on üzerinden on.
Benim için de aynı şekilde.
Aynen.
Arkadaşıma ders o falan <laughs> diyormuşum. Kesinlikle aynı şekilde.
Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. E, bu tür farklı videolar istiyorsanız lütfen yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Esra'cığım.
Ve bizi beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Bay bay. <laughs>